Hepsi onun yüzünden oluyor. Hepsi.
Güçsüz değilim ben. Zayıf değilim. Hepiniz göreceksiniz.
Herkes haklıymış. Seni savunduğum günlere lanet olsun.
Ben buraya taşındım. Senin de burada yaşamak isteyeceğini düşünüyorum.
Nursema belası her gün seni uğraştırıyor.
Yeni evine hoş geldin.
Benim evliliğimle ilgili nasıl bu kadar pervasızca konuşabilirsiniz?
Nursema çok ayıp.
Kes sesini dedim.
Birlikte uyuyacağız. Birlikte uyanacağız.
Bakalım Firaz senin gerçek yüzünü ne zaman görecek?
Sen bu kadar mı zayıf, bu kadar mı zavallıydın?
Karışsın, içeyim gitsin. Bu hayatın derdi biter mi sandın? Ben bittim, o hala bitmedi gitti.